Başkan.
Önerge üzerinde söz isteyen Eskişehir Milletvekili Sayın Arslan Kabukcuoğlu. Buyurunuz Sayın Kabukcuoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. 267 sıra sayılı kanun teklifinin 4. maddesi üzerinde İYİ Parti grubum adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan verilere göre 6 Nisan 2021 tarihi itibariyle ülkemizde toplam 371 ceza infaz kurumu bulunmakta olup bu kurumların kapasitesi 250.576'dır. 31 Mayıs 2021 tarihi itibariyle cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlü sayısı 286.481'dir. Bazı ülkelerde cezaevleri sayısına bakacak olursak Hollanda'da 14 ve Güney Kore'de sadece 53'tür. Dünyada ne durumdayız? Avrupa'da 100 bin kişide mahkumiyet oranı 103.2'dir. Avrupa Konseyi'nin hazırladığı 2020 yılı ceza istatistikleri raporuna göre Türkiye'de her 100 bin kişiden 357'si cezaevlerindedir. Bu haliyle Türkiye, Avrupa Konseyi üyesi 47 ülke arasında en yüksek orana sahip olan ülkedir. Türkiye'yi 356 kişi ile Rusya, 264 kişi ile Gürcistan, 220 kişi ile de Litvanya takip etmektedir. Türkiye'de cezaevinde annesiyle birlikte kalan çocuk sayısı 803 olup Avrupa'da birinci sıradadır. İkinci Rusya'da bu sayı 423, üçüncü İspanya'da ise 94'tür. Bununla birlikte en kalabalık cezaevleri de Türkiye'de bulunmaktadır. Türkiye'de 100 kişilik kontenjanda 127 tutuklu ya da cezalı bulunmaktadır. Türkiye'de her cezaevi personeline 4,8 tutuklu düşerken Avrupa'da bu oran 1,6'dır. Burada hükümlü tutuklu ayrımı yapmadan bir değerlendirme yapacak olursak, Türkiye'de suç kategorisine göre işlenen suçlar sırayla şöyledir: Terör, uyuşturucu, hırsızlık, adam öldürme, yağma ve diğerleri. Buna göre 47.907 kişi terör suçundan tutuklu bulunmaktadır. Burada da büyük miktarda oran FETÖ suçlularına aittir. 5.798 kişi ise terör suçlamasından hükümlüdür. Görüldüğü gibi terörden tutuklu sayısı hükümlü sayısından çok fazladır. Sayın Cumhurbaşkanı ve hükümet ortağından zaman zaman adalet mevzuatının yetersizliğine ve reformlardan bahsedilmekte, reform gerektiği dile getirilmektedir. Ülkelerin adalet parametreleri uluslararası kuruluşlarca ölçülmektedir. 19 yıllık AK Parti iktidarında bu parametreler devamlı kötüleşmiştir.
Örneğin 185 ülke arasında yargı bağımsızlığında Türkiye 2002 yılında 37. sırada iken 2019 yılında 109. sıraya düşmüştür. Yargı parametrelerinden hangisini ele alırsanız alın, AK Parti iktidarı döneminde hepsi kötüleşmiştir. Vatandaşlarımızın adalete ulaşmada en büyük engel mevzuat değildir. Örneğin Anayasanın 153. maddesinin son fıkrasında Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar derken defalarca Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı gibi Sayın Cumhurbaşkanı dahi Anayasa Mahkemesi kararına saygı duymadığını açıklamakta kurumun itibarını zedelemektedir. Hal böyleyken mevcut kurallar uygulanmazken adalet reformu yaparak adaletin düzeleceğini iddia etmek sadece bir algı yönetimidir. AK Parti hükümeti mevcut mevzuatı hakkıyla yerine getirdikten sonra bir yetersizlik saptanırsa yargı reformu o zaman gündeme gelmelidir. Görünen köy kılavuz istemez. AK Parti hükümeti dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına gireceğiz dedi. Geldiğimiz noktada dünyada en çok hükümlü tutuklu bulunan 10 ülkeden birisiyiz. Hani bir slogan var, hayaldi gerçek oldu diye. O slogan şöyle güncelleyebiliriz. Adalet hayal, rezalet gerçek oldu. Saygılarımla.